Selamünaleyküm güzel insanlarım, güzel takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız karşınızda çok iyiyim. Turp gibiyim. Ben şimdi ne yapacağım güzel insanlarım? Ben burada el bezlerimi yıkadım böyle güzelce yine. Bunlar benim hamur bezlerim canlarım. Bunları ben yıkadım. Bu şekilde. Bir güzel de katlayayım. Ne yapayım canlar? Biliyorsunuz ne yıkamadan oluyor, ne ütü yapmadan oluyor. Yani her işin bir zorluğu oluyor yani. Öyle söyleyeyim güzel insanları. Ben şöylece ben güzelcik yine hamur şeylerimi, bezlerimi yıkıyorum canları. Yıkadım, temizledim. Şöyle bütün el bezlerimi, benim el bezlerim çok olacak. Benim el bezlerim temiz olacak. Ben el bezimi çok seviyorum. Benim banyo bezim, el bezim, lavaboları silmesi ayrı. Mutfak bezlerim ayrı. Evet canlar. Böyle. Hepsini de yaptık. Çok şükür. Bu şekilde canlarım. Bunları da koyarım yerine rahat yine. Evet canlar. Benim her parçam kıymetlidir böyle. Göz nuru. Bunu ben de böylece kazak diye başlamıştım. Sonra vazgeçtim. Ellerim ağrıyor diye. Ben de bunu başka şeyde kullanıyorum. Değerlendiriyorum canları. Bu şekilde böyle. Mahmut diyor ki bana, her gün diyor makine açmıyor. E, makine açmadan oluyor mu arkadaşlar? En çok da benim kıyafetim çıkıyor. Niye çıkıyorsa. Ben şimdi böyle bütün el bezlerimi şöyle koyayım masanın üstüne. Onları da güzel yine katlayayım. En çok sevdiğim bezler de bu sevgili takipçilerim. Yumuşacık. Çok güzel. Bunu ben geçen sene almıştım. Arife ablaya dedim, Arife abla sen de al dedim. Fiyatları düş, şey indirimde dedim. Fiyatları indirimde dedim. <laughs> O da bana bugün diyor ki, kız işin gücün yok da diyor, hep el bezimi aldım diyor. El bezi olmazsa olmazlardan sevgili izleyicilerim. Bu da böyle benim Çamaşır makine örtüsü. Evet canlarım. Mahmut Bey o külü avluya dök de av kazanın dışını yıkar. Aha buraya getir onu.
İpi nasıl kırılmış ya?
Pürüzsüz oldu demek ki.
Ha?
Evet böyle. Bunları da biberler yanlış görüyorum. Mahmut güne çok vurmuş sanki.
Ha yanmış.
Aha bak.
Yok. Var var.
Ee,
Olacak o kadar.
ya bu halıyı da şey yapalım da. Güneş almış rengini ya. Bugün evde de kalmadık. Neyse. Bunları böyle kapının önüne koyayım. Evet sevgili izleyicilerim. Şöyle oturalım karşılıklı güzel takipçileri. Oy. Biz bugün çok yorulduk. Bugün ne yaptık biz? Gezmeye gittik. Bu elbise de böyle yumuşacık maşallah. Canlar ben bunları nasıl yıkıyorum biliyor musun? Söyleyeyim hemen. Makine ilacına alameti persil hiç fark etmez. Sadece onu kullanırım. Çamaşır suyu kullanmıyorum. Çamaşır suyunu neden kullanmıyorum onu söyleyeyim. Ee, aromatikle çamaşır suyunu birleştirirsen el bezleri böyle sümük gibi süner, böyle balçık gibi olur. Hiç yıkanmamış gibi. Bu el bezimi de nasıl yandı onu da anlamış değilim. Kullandıklarımı ayrı kullanacağım. Benim el bezlerim oldu mu benim mutfağımda her şeyim rahatlıkla gözümün önüne gelebilir. Bu şekilde. Bunlar benim kullandığım el bezleri. Evet canlar. Şöyle.
Bu el bezleri fazla kullanışlı değilmiş. Gelişi güzelmiş ama temi, temizlik yapmak için almıştım ben bunu. Hani beklediğim gibi çıkmadı bu. Ben şimdi bunları hepsini mutfakta kullanıyorum. Mutfakta el bezlerim olmazsa olmazlardan. Bunları böylece ben bunu tezgahın üzerine siliyorum. Birisini kuruluyorum. Bu da benim mutfakta kullandığım el bezleri. Bunlar da benim böylece ben hamurda kullandığım e, el bezleri. Bu havlum da böyle. Burada sevgili izleyiciler. Heh. Bunları temiz gene yerine koyayım. Sen de bana orada hortumu getirdi. Bir yardımın olsun. Evet canım. Böyle. Güzel takipçileri. Hoppa. Ana. Taş taş vallahi taş. Bahçeden uçmuş. Sararmış solmuş.
Evet sevgili takipçilerim. Karadeniz kızı döktürdü yine. Uy. Vallahi yoruldu. Şöyle bak. Evet sevgili takipçilerim. Karadeniz kızı neler yapıyormuş bakalım. Hep beraber bir görelim bakalım neler yapıyor, neler ediyor. Bu pancarlar neden kuruyor? Evet, şöyle. Evet takipçilerim, pancarlarım vardı buruşmuşlar. Ben de dedi Evet canları, güzel takipçileri. Şöyle. Burada da pırasa bağlamam var. Bu şekilde pırasa bağlamam var canları. Güzel insanları. Bunu Mahmut'a cumartesi aldırdım. Yağmur yok. Ektiğimiz buruşuyor. Ben de dedim, ben atayım Allah'ın hazinesine de. Rabbim beni boş çevirmez dedi. Buraya da öyle bir şeye kalkıştım canları. Hı. Susadım çeşmeye varmaz olaydım. Hı. Evet canlar, burayı da böylece güzelcik yine. Neyse. Ben bunları şöyle çok da ince almış Mahmut dedim. Az al dedim, iyi al dedi. Gitmiş. Kaç liralık olduğunu bilmiyor. yirmiye vardı, yirmi beşe vardı. yirmi beş olanlar iyiydi. Olursa olur. Ben şimdi şöyle canım dikeyim.
Ha? Uy uy.
Evet sevgili takipçilerim, şöyle güzelcik yine Fransız fidemi de dikiyorum. İkişer, üçer. Allah ne verdiyse. Şöyle.